Aman tanrım. Rockstar Games yeniden sızdırıldı ve bu sefer GTA 6 ile ilgili sızıntı her zamankinden daha büyük. GTA 6 yeniden sızdırıldı ve bu sefer her zamankinden daha büyük. Çünkü hikayeye derin bir bakış sunuluyor. Tamamen yeni bir oynanış sistemi, mekanizma gibi karanlık temalar ve bunların hepsi de gerçekten güvenilir bir kaynaktan. 700'den fazla girilebilir mağaza, 6 yıldızlı yenilenmiş bir arama sistemi, Jason ve Lucia arasında karmaşık ilişkiler ve hikaye 5 bölümden oluşacak. Ama bu sadece başlangıç. Yeni yetenekler, acımasız Red Dead Redemption 2 tarzı kanlı efektler ve hatta gökdelenlerde çalışan asansörler. Sızıntılar hakkında daha önce de çok şey söylendi. Ancak biz çok daha derine inip örnekler ve gerçeklerle detaylıca ele alacağız. Bu yüzden bizimle kalın. Çünkü çok yoğun olacak. Öncelikle tüm bunları kim sızdırdı ve bu sızdıran kişiye gerçekten güvenilebilir mi? Evet, bu soruyu elbette birçok izleyici soruyor ve bu soru da oldukça haklı. Çünkü geçmişte sözde sızdıranlardan ve içeriden bilgi verenlerden kaç kez hayal kırıklığına uğradık. Ama bu noktada şunu söylemeliyim ki bu kaynak oldukça güvenilir. Ya da daha doğrusu bu GTA 6 kanalı. Çünkü Gameroll'un doğrudan bağlantıları var, hem de Rockstar Games çalışanlarını şahsen tanıyan insanlarla ve bu kaynaklara güvenilebileceği geçmişte defalarca kanıtlandı. Şimdi son gelişmelere bakalım. Gamerole ikinci fragmanın Mayıs ayında yayınlanacağını söylemişti. Peki ne oldu? GTA 6 ikinci fragmanı gerçekten de Mayıs ayında yayınlandı. Biraz daha geçmişe gidelim. Kaynak, Gameroll'a iki karakter olacağını iletti. Biri kadın, diğeri erkek. Hepsi bu kadar da değil. Hatta isimleri bile söyledi. Jason ve Lucia. Ve bu da gerçekten önemli insanlarla bağlantısı olduğunun kanıtı sayılır. Ama bu da her şey değil. Hatta en büyük GTA 6 YouTuber'ı TCG bile Gamerole ile iletişime geçti ve bu süreçte şimdiye kadar tamamen gizli kalmış bazı bilgiler ortaya çıktı. Evet, dediğim gibi bazı YouTuber'lar bu konuyu zaten ele aldı. Fakat ben zaman ayırıp araştırma yaparak sizin için örnekler ve gerçekleri bir araya getirdim. Böylece konuyu derinleştirdim. Çünkü şöyle söyleyeyim, aranızda okumayan yoktur. Yani birinci madde kesinlikle GTA 6'nın devasa oynanışı ve haritası ile ilgili. Çünkü GTA 6'da 100 binaya girebilmek mümkün olacak ve bu binaların hepsi mağazalarla birlikte işaretlenmiş. Şimdi soru şu, burada sadece soygun yapılabilen dükkanlar mı kastediliyor, yoksa girilebilen hemen hemen tüm mağazalar mı kastediliyor? Küçük bir örnek olarak GTA 4'te kafamızda pek çok binaya girebildiğimiz şeklinde yer etmiş. Ama orada girilebilen binaların sayısı yaklaşık sadece 100 ila 150 civarında, yani GTA 6'da bu sayı 7 kat daha fazla olacak ve girilebilecek çok daha fazla bina olacak. Ve GTA 5 ile kıyaslamamıza bile gerek yok çünkü orada binalara erişim GTA 4'e göre çok daha kısıtlıydı.
Daha da net olmak gerekirse GTA 5'te sadece 40 ila 60 binaya girebiliyordunuz. Karşılaştırmak gerekirse GTA 6'da teorik olarak bunun 10 katından fazlası olacak. Evet, bu binalara tabii ki ammunition dükkanları, giyim mağazaları, kuaförler, dövme dükkanları, bazı barlar ve ayakkabı mağazaları, görevlerdeki safe house binaları, örneğin Phoebe binası veya kuyumcu da dahil. Evet, soygunlar hakkında küçük bir izlenimi zaten sızıntılarda görmüştük. Tabii ki en çok dikkat çeken ise Dina soygunu ve hatta birinci fragmanda bile devasa bir alışveriş merkezine işaret ediliyor. Evet ve bu isimlere baktığımızda sadece bu alışveriş merkezinde bile birkaç mağaza olduğunu görüyoruz. Ve madem alışveriş merkezinden bahsediyoruz, orada asansörlerin bile olacağı belirtilmişti. Ama hepsi bu kadar değil. Gökdelenlerde de asansörler olacak. Bu arada Miami'deki en yüksek bina Panorama Tower ve 85 katlı. Asansörle yukarı aşağı gitmek kesinlikle çok çok eğlenceli olacak. Bununla ilgili olarak da Megaleak'ten kanıtlarım var. Çünkü burada perspektife bakarsanız ve programlama dilini çevirirseniz bu farklı NPC'lerin farklı katlarda olduğunu anlarsınız. Bunu da ancak farklı katların olacağı şeklinde açıklayabiliriz. Gamerule hikaye hakkında da bir şeyler söyledi. Hikaye 5 bölümden oluşacakmış. Ve burada sizin için çok çok iyi bir karşılaştırmam var. Bölümler Red Dead Redemption 2'de de vardı ve orada 6 ana bölüm artı 2 epilog bölümü. Yani toplamda 8 bölüm vardı. Şimdi 5'i 8 ile karşılaştırırsak tabii ki insan Red Dead Redemption 2'nin otomatik olarak daha büyük olması gerektiğini düşünür. Ama bölümlerin elbette bir anlamı yok. Çünkü bölümler genellikle dönüm noktalarıdır ve bu da GTA 6'da dönüm noktalarının sadece daha uzun olabileceği anlamına gelebilir. Çünkü şu anda söylentilere göre GTA 6'nın hikayesinin yaklaşık 100 saat süreceği konuşuluyor. Şimdi ise pek çok insanın çok sevineceği bir noktaya geliyoruz. O da GTA 6'daki yıldız sistemi. Şimdiye kadar çeşitli sızıntılarda hep sadece 5 yıldızın göründüğünü gördük. Ama burada da elbette gerçekçi düşünmemiz gerekiyor. Tüm bunlar aslında çoğunlukla bir yer tutucu olarak kullanıldı. Özellikle yıldızlara daha yakından bakarsanız GTA 5'teki ile aynı yıldızlar olduğunu fark edersiniz. Yani bu sadece kopyala ve yapıştırdı. Evet ve GTA 6'da tekrar 6 yıldız olacakmış. Bir bakıma da oldukça uygun değil mi? GTA 6 6 yıldız. Güzel fikir Rockstar Games. Evet ve GTA döneminde 6 yıldız şöyle tanımlanır. Tanklarla gelen ordu, aşırı bir tırmanış ve bence GTA 6 dünyasında 6 yıldız almak neredeyse imkansız. Ama bu yıldızlara ulaşırsan iyi eğlenceler. Ayrıca GTA 6'da arama sistemi tamamen yenilenecek diye de söylentiler var. Bu da demek oluyor ki yıldızlar sadece ikincil bir unsur olacak. Örneğin Bauhaus'ta Mist'te 2 yıldızla aranıyorsun. Eğer plakan veya yüzün kaydedildiyse bir sonraki polis kontrolünde tekrar aranabilirsin. Ve şimdiye kadar topladığın yıldızlar doğrudan tekrar ortaya çıkacak. Evet, bu durum Red Dead Redemption 2'deki gibi benzer şekilde işleyebilir.
Yani adeta başındaki ödülü ödemen gerekecek. Modern dünyada ise bu bir dosya olurdu ve bu dosya belki de yozlaşmış bir polis tarafından yok edilir ya da belki de seni hapse atarlardı. Evet, klasik bir GTA ekranında sadece yıldızlar değil, aynı zamanda bir mini harita da bulunur. Evet, bu sefer mini harita dikdörtgen olacak ve yol gösterici pembe renkte olacakmış. Evet, şimdi ise gerçek aşka, yani Jason ve Lucia'nın aşkına geliyoruz. O zamanlar Jason ve Lucia'nın kardeş olduğuna inanan herkes şimdi yanılmış oldu. Çünkü ikinci fragmanda kardeş sevgisinden biraz daha fazlası gösterildi. Yoksa Jason sadece üvey kardeş mi? Ve bu sefer oynanış sistemi öyle gelişmiş olacak ki ikisi arasında bir istatistik bile olacak. Küçük bir örnek vermek gerekirse, şimdi Jason ile ayakkabı mağazasına gidersek ve Lucia bunu gizlice yaptığımızı öğrenirse ilişkimiz açısından eksi puan alıyoruz. Öte yandan bir dükkana gidip Lucia için bir çiçek buketi alırsak artı puan kazanıyoruz. Bu mekanizmayı en son Red Dead Redemption 2'de bu kadar belirgin bir şekilde görmüştük. Çünkü orada özellikle karma seviyesini etkileyebiliyordunuz ve karma seviyesi Red Dead Redemption 2'nin sonu için gerçekten önemli ve belirleyiciydi. Çünkü Red Dead Redemption 2'de karmanın nasıl olduğuna bağlı olarak hikayen de buna göre değişiyordu. Ayrıca GTA San Andreas'taki ünlü dinamik istatistik de küçümsenmemeli. Şimdi ise çok çok çılgın bir detaya geliyoruz ve bu dışarıdaki tüm Dexter'lar için. Evet, biliyorum biz GTA hayranları da biraz psikopatız ve sanırım hayallerimizi yaşayabileceğimiz böyle bir açık dünya simülatörünün olması iyi bir şey. Ve böylece GTA C'daki gore seviyesine geliyoruz. GTA C'de NPC'leri bile sakatlayabiliyorsunuz. Evet, Red Dead Redemption 2'deki gore seviyesi geri dönecek fakat elden geçirilmiş, geliştirilmiş ve daha da vahşi olacak. Küçük bir hatırlatma olarak işte Red Dead Redemption 2'deki gore seviyesi ve bu herhangi bir vahşi mod falan değil. Hayır, şimdi size göstereceğim şey tamamen standart olan. Al bakalım. Ay, hayır. Yardım edin benim tarafımdan. Yardım edin. Burada benden uzak durun. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir iki psikopat kesinlikle sevinecek ve biz bu videoyla sadece yüzeyi kazıdık. Bu yüzden şunu söyleyebilirim ki 2-3 bölüm daha gelecek çünkü bu kaynak daha fazla oynanış ve GTA 6 detayı yayınladı. Size söz veriyorum, ikinci bölüm yakında gelecek ve bu sizi gerçekten şaşırtacak. Bu yüzden kesinlikle abone olmayı ve yeni hiçbir şeyi kaçırmamak için zil bildirimini açmayı unutmayın.